Filistin medyasında yer alan habere göre yirmi altı yaşındaki Türk asıllı Amerikan vatandaşı aktivist Ayşenur Ezgi Eygi, Batı Şeria'daki Nablus'un güneyinde bulunan Beytiya kasabasında İsrail'in bölgeye yerleşmesine karşı düzenlenen haftalık protestolara katıldığı esnada İsrail güçlerinin açtığı ateş sonucu başından vurularak hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda İsrail'in Batı Şeria'daki işgal karşıtı sivil bir protestoya karşı yaptığı barbarca müdahaleyi lanetliyor, saldırıda hayatını kaybeden vatandaşımız Ayşenur Ezgi Eygi'ye Allah'tan rahmet niyaz ediyorum ifadesini kullandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş, sosyal medya hesabından yayımladığı mesajında Filistin'in Nablus kentinde İsrail güçleri tarafından sivillere gerçek mermilerle açılan ateş sonucu hayatını kaybeden Türk vatandaşı aktivist Ayşenur Ezgi Eygi'ye Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diledi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda İsrail güçlerinin Batı Şeria'nın Nablus kentinde Ayşenur Ezgi Eygi adlı vatandaşımızı öldürmesini lanetliyoruz. Filistin halkının haklı davasına destek verirken hayatını kaybeden Ayşegül Ezgi'ye Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz ifadelerine yer verdi.